Durağı komşumuz yazdı. Gelen oturuyor oraya giden. Biz de oturuyoruz.
Eskişehir'de belediyenin oturacak yer yapmadığı otobüs duraklarına vatandaş evinden getirdiği koltukları koyarken çalınmasın diye üzerine durak yazıldığı görüldü.
Komşumuz koydu, birileri de otursun orada dinlensin diye. Yok yok, hiç yok. Bir sadece tabela var demir şeyde işte direkte, yok başka bir şey. Talebeler çok bekliyor. Yaşlılar ya oturma ya yok diye oraya koydular. Biz saatini bilen bile bilmeyen de çok bekliyor. Yeni kondu daha bir ay olmadı herhalde. on on beş gün şey oldu. Çöpe atacaklarmış da onu aldılar oraya koydular. Biz hizmet isteriz ya. Milletin mağdur yapmasınlar böyle, değil mi?
Biz buraya bir kapalı durak istiyoruz. Talebe yağmurda kalıyor, güneşte kalıyor. Yaşlılar bu çekilere oturuyor, sandalye bulamıyor. Buradan tuğla veriyoruz, sandalye veriyoruz bazı insanlara. Ta ilkokul var tepede, orada var bir tane kapalı durak. Başka yok. En çok yaşlılar. Zorlanıyor tabii. Zorlanıyor. Kardeşim oturamıyor insancıklar. Dizlerden oturamıyor. Bir sandalye koyduk, onu da almış gitmiş. Çöpçüler mi göttü artık, hurdacılar mı göttü? Durak yaptık mahsus yazdık. Çalmasın diye.
Zaten yaşlı yetmiş seksen yaşında insanlar çok burada. E adam duramıyor, duramayınca böyle bu şekilde bir çözüm bulmuşlar. Bunu işte sağdan soldan komşular onlar bunlar getirip buraya koymuşlar sevabını. Biz camiden bile buraya getirip zaman zaman buraya şey koyuyoruz. En azından kabin olmasa bile şuraya bir oturak koysalar, üçlü oturak, sadece tabela var.
Radyo yedi.